Var. Ee, bir profesörümüz, yani çok medyatik iki profesörümüz var. Biri kimya profesörü, diğeri kozmik profesör. İkisi de detokstan bahsediyor. Bu bayan da tabii rahatsız olduğu için Berlin'de gitmiş hidrokolon terapi yaptırmış. Yani kalın bağırsağı iki metre uzunluğunda hortumla yıkıyorlar. Bayan da zannediyor ki tamam kurtuldum bütün dertlerden. Öyle zannediyor. Hidrokolon terapi yaptırdıktan sonra sanki bir defa yetmiyormuş gibi altı hafta sonra doktor diyor ki bir daha yaparız daha iyi olursun. Bir daha yapıyor. Şimdi karnı şişmiş balon gibi. Başı ağrıyor, karın ağrısı, yediğini içtiğini sindiremiyor. Bağırsaklar su borusu gibi olmuş. Burada ne yese oradan çıkarıyor. Sindirmiyor.
Düzeni bozulmuş tamamen.
Düzen tamamen bozulmuş. Ondan sonra beni aradı. Diyor ki İbrahim Bey ne yapılabilir? Dedim ki yapılacak bir şey yok. Felaket. Çünkü bağırsakları yıkatmak barajın altına dinamit koyup patlatmak gibidir. Çünkü bağırsaktaki bakterilerin yüzde doksan dokuzu faydalı. Normal bir insanın bağırsağında iki kilo ağırlığında yüz katrilyon bakteri var. Bunu her zaman söylüyorum. Çok çok önemli. Bağırsakları yıkattığınız zaman veya LAVMAN yaptığınız zaman faydalı bakteriler yok olur ama mantarlara asla zarar veremezsiniz. Baraj patlarsa ne olur? Barajın altındaki köy, insanlar, hayvanlar, çiçekler, böcekler her şey yok olur. Bağırsaklarınızı yıkattığınız zaman da bu kozmikçi vatandaş sağlıkla hiçbir ilgisi bilgisi yok. Zehirli bitki bile faydalı diyor.
Evet.
Malum. Önemli değil kim oldu. Şimdi ben o Berlin'den aradım böyle bir bayan. Baş ağrısı, işte karın ağrısı, bir sürü rahatsızlığı var, halsiz, dermansız. Değil ev işi yapmak, tuvalete bile gidemiyor. Perişan olmuş. Ona dedim ki yapacak bir şey yok dedim ama böyle bir şey demek de bana zor geldi yani. Yani ben yapacak bir şey yok demek.
Tabii.
Düşündüm, düşündüm günlerce ona öyle dedim ama bu tarafta da yazık dedim. Ya insan yani acı çekiyor.
Yapacak bir şey olmalı.
Olmalı, bunun bir çaresi olmalı diye düşüne düşüne. Aynı dertten mustarip Antalya'da bir bayan çıktı. O da aynı şekilde kozmik temizlik, beden temizliği, LAVMAN yaptırmış, hidrokolon terapi, o da aynı perişan.
LAVMAN herhalde bu. Bahset.
Adana'dan, Ankara'dan derken çoğalınca bayanlar <laughs> nedense herkes bu tarafa bir yönelme oldu. Kaş yapayım derken göz çıkarıyorlar. O zaman ben dedim buna bir çare bulayım. Bağırsakları temizleyen on dokuz çeşit bitkiden bir lifli sindirim bombası diye bir
Bu herhalde yeni ürün. Şimdi sizin ekranda görülüyor.
yeni ürün.
Diğer ürünleriniz var. Yine on dokuz şifalı bitkiden ama onlar sıvı formatında. Bu ürün onlardan farklı bir şey herhalde. Yeni bir ürün.
Bu hem çay gibi içilebilir, artı iki tatlı kaşığı bir bardak ılık suda karıştırılarak toz şeklinde içilebilirse, içilirse Daha etkili. Neden? Hap şeklinden daha etkili. Hap olursa midede çözülmeden bağırsaklara geçecek vesaire. Bu tozunu içtiğinizde suyla karıştırıp midede ve bağırsaklarda asit, gaz veyahut da bakteri ve mantarların üretmiş olduğu toksik maddeler bunları çözer. Sünger gibi emer bir. İki, bağırsaklar üç yüz elli dört yüz metrekare.
Çok büyük, devasa bir büyüklük.
on yıl yanlış beslendi kişi diyelim. Sürekli yanlış beslendi, beslendi. Ne oldu? Bu yemiş olduğu beyaz un mamuller olsun, peynir olsun veyahut da pirinç olsun, bunlar bağırsaklara yapışıyor zamk gibi. Mesela et yedi, etle birlikte ekmek yedi. Beyaz undan yapılan ekmek etin etrafına böyle bulamaç gibi yapışır. Etrafını sarar. Mide asitli, o ete hiçbir şey yapamaz, çözemez. O zaman yemiş olduğu şey buradan girer, oradan çıkar. Hiçbir işe yaramaz. İşte bu nedenle bağırsaklara sürekli yapışan nişasta zamanla orada yaraya, iltihaba sebep olur. Ülseratif kolit, kolit, morbus Crohn vesaire, irritabil bağırsak sendromu, bağırsaklar hassaslaşır vesaire vesaire. Bunu kullandığı zaman bağırsaklardaki toksik maddeyi emiyor bir. İki, lifli madde içerdiğinden bağırsakları adeta fırçalıyormuş gibi temizler iki.
Yani o bağırsaklardaki zamk gibi, tutkal gibi yapışan bütün artık maddeleri bu ürün temizleyecek.
Bütün pislikleri çözer. Eğer ki bağırsakların içerisinde şöyle kesecikler oluşur torba şeklinde, divertikül denir. Divertiküllerin içerisinde dahi temizler. Çünkü bu yani çay gibi değil. Çay gibi içtiğinizde bura çözüldüğü için demde bunun her yere etki yapması kolay, mümkün değil. Fakat bu bağırsaklarda çözüldüğünden direkt e, iş alanında, yani <laughs> tatbikat alanında etki yapar.
Tatbikat alanında etki yapacak.
Tatbikat, tatbikat alanında. Şimdi diyor ki mesela vatandaş, ya neden üç dört çeşit ürün? Yani bir ürün olsa olmaz mı? Olmaz. Neden olmaz? Yani bir çeşit askeriniz de bir çeşit asker diye. Yani sadece hava kuvvetleri, sadece kara kuvvetleri, sadece deniz kuvvetleri yok. Özel timi de var. Şimdi diyelim ki gastrit. Gastritin oluş sebebi yüzde seksen Helicobacter pylori ise yüzde yirmi virüs veya mantarlarda sebep olabilir. Eğer ki sadece Helicobacter pylori bakteri ise tonik yeterli. Eğer ki işin içerisinde virüs de varsa iksir de gerekir.